Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eğer ki görebiliyorsanız bisikletime yeni ayna aldım. Bayağı bisiklet motor gibi duruyor. Motor aynası gibi. Ve bu benim çok hoşuma gitti. Diğeri gibi nasıl söyleyeyim? Diğeri gibi gövdesi metal değil. Çabuk paslanırdı ama bence bu iyi olacak. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Vallahi bugün sınav bitiş tarihi çok iyi oldu. Gerçekten rahatladım. Video atamıyordum. Videoyu bugün çektim. Bu ne? Yeni bir şey mi açılacak buraya? Dur bak, çatı matı yapılmış. Burada çatı yoktu. Dur, bayrak dalgalansın. Şu tabelayı kaldırmadılar bir türlü ya. Tabela ölmüş yamulmuş. Hala duruyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Duymadım. Neyse. Aha. Bizim toplu yerler. Dur bana tanıdık.
He, kayıtta. Hadi bakalım. Şimdi aşağıya gidelim. Hava iyi ya, yetişiriz. Asik. Boyu bayağı sertleşti. Hı. Hadi bakalım. Hadi devam. Lan burayla mı bina yapıyorlar? Hadi bakalım. Kafamı çık. Lan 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 şerit. Ah. Ah. Bak bugün iyi yerlerde. İşte.
Bekleyeceğiz. Wow. Nefes, nefes. Keş, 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 kısa kes. Nefes, nefes, nefes. Nefes. Bizim 13. Oy! Oy! Evet abi, ben bunu tanıdım ha. Bak ben bunu tanıdım, ben o adamı tanıdım bak. Bak ben şu kurye adamı tanımadım mesela. Niye? Bu şey. Vallahi ayna yakışmış ha. Bak görebiliyorsanız. Mikrofon düşerse GG'yiz biz. Çünkü mikrofon kamerayla birlikte geldi. Ben nasıl şimdi başka bir yapacağım? Nasıl eşleştirme yapacağım? Yavaşlayalım. Geç abi geç. Bak bak. Bak bir saniyeliğine bak, bu koku çok tanıdık yer bak. Bir saniyeliğine gittim geldim bak. Değmez yak geride ne varsa.
Hadi bakalım. Aa, çöpü boyamışlar. Hem de çok iyi boyamışlar. Üstünde 31 yani yazması gerekiyordu ama daha iyi yapmışlar bakın. Hem okul bak çevreye uyumlu. Oğlum biz çöp mü yiyoruz, kusuyoruz? Neden böyle bu kadar koydunuz lan? Bu yemin ediyorum. Hadi bakalım. Dur şu aynayı ayarlayalım. Arka boş değil mi bak. Bak şöyle. Bak. Ya şöyle az bir şey yapıyorum. Tamam böyle iyi. Ya böyle oluyor ya. Lan oğlum daha şöyle yakından olsa. Çünkü kolum bak kolum. Kolum sayesinde göremiyorum. Anca böyle. Şöyle bir katlanır yapalım. Oy. Hiç olmazsa kenardan bak. Hiç olmazsa kenardan bak. Gör bilmeden güler yarım. İş çeker yarım. Sen olmazsa kenardan. Hiç olmazsa kenardan bak. Gör bilmeden güler ya. Hasret çeker ya. Bak yine göremiyorum bak. Hiç olmazsa bak. Hiç olmazsa kenardan bak. Gör bil. Kimler varmış kimler. Hemen kaçalım bizler. Yakalarlarsa bittik. Çünkü saatimiz gidecek. Haydi devam edelim. Arkada biri var mı? Yok. Ben şarkı edeceğim lan. Haydi devam edelim. Çocuklar tarafından durdurmayalım. Haydi devam edelim. Çünkü akşam olacak. Eve geç gelirsen sonra geç gidersin. Çok kötü olur. Eve erken git. Zamanın hesabını yap. Sonra fırça yeme. Fırça yersen travma olur. Geri sonra sana yazık olur.
Bak. <coughs> O ağaç pis kokuyor ya baya. Ah. Bütün inşaatçı abiler bana baktı. Benim götüm kalktı. Oy! Bir kameralar bir de. Oy! Oy! Hı. Hele arkamdan biri pusuya pussun var ya. Altına bırakırım yani oğlum. Sakın deneme. Bu nefes almam lazım. Aa! Lan bu araba bana çok tanıdık geldi. Akasya durağında kullanılan Melahat ablanın arabası. Bak, bak nasıl da bildim bak. Sıra diyorsunuz. Baba diyorlar ki sen film bilmiyorsun. Nereden bilmiyorum lan? Ha modelinden tanıdım bile.
Yavaşça. Ayağım kaldı. Yavaşça. Bisikleti zorlamadan iniyoruz. Bir zorlarsam yine bisikletçiyi boylarım. Abi bitmediniz ya, hadi ya. Bakın öyle diye bağırıyor. Öyle diye biri bağırıyor ama. Ya abi hadi ya, bak çıkamıyorum, korkuyorum da. İşte korkusu böyle bir şeydi bak. G ile başlayan korku öyle bir şeydi. Ya size bir geçemediniz hadi ya. Hadi hadi. Arkadaşlar bu ara sınavdan kaç aldınız? Benim matematik bayağı düşük. Matematikten 30 bekliyorum. İnkılap'tan 95 almışım. Bayağı iyi ya. Hiç olmazsa kenarlarında, hiç olmazsa kenarlarında, gör bir neden güler. Ya geçemiyorum bak. Oh kanım ağrıyor ya. Ya bak bir bitmediniz ya. Ya bir bitmediniz ya. Ona korna yedi.
Hep de severim gibi. Şey yapar oldu. Bir arabayı sattım. Para benim emek
Geç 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 abi. Geç. Geç. Ben oradan gitsem ne olur? Yok.
Bir dönemde iki
İyiyim ben. Abi ben tanımıyorum abi. Bak.
dönemde, şu dönemde iki araba bir motor
Geç geç geç. Geç. Ben geç. Ben şimdi oradan şey yaparsa sığmayız. Arkada kalırım. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bak karın ağrısı geldi yine ya. Gelmeseydi keşke. Ben tam çıkacağım. Bir adam daha geliyor. Abi ne bitmez bir şeysiniz ya. Hadi ya. Hadi ya gel kalbime yat ya.
Hadi ya hadi. Yok. Çıkamıyorum ya. Beynim izin vermiyor ya. Beyinsin ne şeye yarıyorum ya bak. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bu olaya da olsa ve yerler olarak duayı bir anda karıştırdım ya. Bir dakika hadi. Bu köşeden geliyorum ben. Oo. Ya bak karın ağrısı yine başladı ya. Ya bak inşallah o düşündüğüm değildir ya. Yoksa yine yarı yolda kalacağım. Bu sefer bisiklet değil, kendim sebebiyle kalacağım. Oh, oh. Ne ağrıymış arkadaş. Bak şurada bir yol daha olsa benim evim oraya çıkıyor. Ama yok işte yok. Lan kestirme olur işte, mahalleye girecek yol yok. Ancak böyle ta dön. Biraz bisikletçi düşünün arkadaş. Tamam. Toprak da olsa olur. Olmasa da olur ama yok. Bura bina oluyor. Bak bura bina oluyor. Bura bina oluyor. Bura bina oluyor. Ben 5 yaşındayken burada hiçbiri yoktu bak. Buranın hiçbiri yoktu ben burada 5 yaşındayken. <laughs> Ben 5 yaşındayken işte 2018 işte o zaman hayattı. Bak görüyorsunuz değil mi? Her yer bina olmuş. Çocuk bize atıyor bana. Oy. Eğer ki yanlış duymadıysam abla şey dedi. Bizim arabayı, bizim bebek arabasına şu sepeti takar mı dedi. <laughs> Ne berbat kokuymuş lan bu. Kusacağım ha. Bak. Ne berbat kokuymuşsun sen. Ben koku olsaydım böyle kokmazdım. Yalan. Bak burada da yollar orayı da kapatmışlar. Niye? Ben de bilmiyorum. Hadi geldik. Yere eski yere. Bak.
Bak bu şey boş.